Haberturk.com'dan merhabalar. Bugün eksikliği veya fazlalığı durumunda çocuğun büyümesini olumsuz etkileyecek tiroid hormonunu konuşacağız. Konuğumuz çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam her zaman söylersiniz bazı hormonların, vitaminlerin eksikliği hayatla bağdaşmaz diye. Tiroid hormonu da bunlardan bir tanesi. Tiroid hormonu neden önemli?
Tiroid hormonu vücuttaki birçok organın çalışma hızını, yani bazal metabolizmayı ayarlayan bir hormon. Belli düzeyde tiroid hormonu salgılanmadığı zaman sinir sistemi iyi çalışamıyor. Depresyon görüyoruz, hasta sürekli uyuyor, kolunu bacağını oynatacak enerjiyi bulamıyor. Hatta ve hatta daha büyük hastalarda tiroid hormonu düştüğü zaman mesela hasta sabah bir kalkıyor, bir göz kapağı düşmüş. Yani bir nevi yarı felç gibi. Ama bu yalnızca hani beyni etkilemiyor. Küçük çocuklarda büyüme, özellikle kasların gücü, işte kemik yapımı, o da aynı D vitamini gibi birçok hücrenin çalışma hızını ayarlıyor. İşte bağırsak hücrelerinde de etkili, sindirimde de etkili, kalpte çok önemli. Kısaca vücutta çok önemli fonksiyonu olan önemli bir endokrin organı. Tiroid hormonu buradan salgılanıyor. Tiroid bezinden. Eksikliği ve fazlalığı tüm vücut dengesini bozuyor.
Çok yaygın görülür mü peki çocuklarda ve bebeklerde?
Şimdi şöyle, tüm dünyada yeni doğan bebeklerin, yani her 1500 bebekte bir tanesinin tiroid hormonu çok düşük. Yani tiroid hormonu verilmesi gereken düzeyde oluyor. Ve eğer bu atlanırsa ileride o çocukta bak, yani birkaç ay sonra yakalanırsa zeka geriliği oluyor. Veya da mesela boyu hiçbir zaman olması gereken kadar uzamayabiliyor. Başka birçok sorun oluyor. İşte mesela saçı çok kolay kırılıyor, dökülüyor, dişler geç çıkıyor, kemikler yamuk olabiliyor, çocuğun kasları çok güçsüz oluyor. Yani mesela her şeyi geç yapıyor. Oturması, yürümesi, emeklemesi. O açıdan bebeklerde çok önemli. 1500'de bir eksik olarak doğuyorlar.
Aslında sık görülüyor.
Bayağı sık.
Ailelerin bu noktada uyanık olması gerekiyor.
Ya şöyle, atlanmaması için her hastanede, dünyanın her yerinde doğan bebeklerin ilk bir haftada topuğundan kan alınıp tiroid hormonu var mı yeterli düzeyde diye bakılıyor. Ama bazen Tam emin olunamayabiliyor ve ikinci kez kan alınıyor. Ama buna rağmen yani ilk başta tamam normaldi ama sonradan eksiklik gelişebilir. Yani ailelerin ve doktorların, sağlık ekibinin biraz dikkatli olması gerekiyor.
Aile hangi noktada bunu anlayabilir, nasıl yakalayabilir, hangi belirti sizce can alıcı?
Evet. Yani mesela bebeklerde bebek beslenmiyor olmasına rağmen giderek kilo alır. Yani bebek şişer yavaş yavaş. Şimdi aile bu hani bebek kilo alıyor gibi düşünür. Ama diğer taraftan da o bebek diğer yaşıtlarına göre mesela bakarız ki oturamıyordur. Başını doğru düzgün dik tutamıyordur. Sonra konuşma çok gecikir. Gülümseme mesela 2 aylık bir bebeğin çok iyi gülümsemesi, işte gözleriyle cin gibi etrafı yavaş yavaş takip ediyor olması gerekir. Ama tiroid hormonu eksik çalışıyorsa bunların her biri geç oluyor. Mesela dişler geç çıkıyor. Sonra bebek değişik bir sesle ağlıyor. Çok kalın bir sesle. Aynı bebekte göbek fıtığı olabiliyor. Sarılık çok uzayabiliyor. Mesela yeni doğan bebeklerin %70'inde sarılık var. Ama tiroid eksik çalışıyorsa bir bakıyoruz o sarılık ikinci aya kadar uzuyor. Yani hep neredeyse fototerapi yaptırması gerekiyor ailenin. Ondan sonra mesela bebekte çok bir kabızlık oluyor. Hep kaka yapmak bir sorunlu. Ve bir de hatta o ilk 1-2 haftada çıkması gereken anne karnındaki kakalar bile çok geç çıkabiliyor. İşte bebeğin saçı bir değişik oluyor, çok renk soluklu oluyor. Çünkü tiroid hormonu kan yapımında da çok etkili bir hormon. Tiroid eksik olunca kan yapımı eksik oluyor ve bebek bayağı soluk renkli gözükebiliyor. Göbek fıtığı oluyor. Onun da nedeni zaten kaslar güçsüz. O zaman çok kolay karından fıtıklaşabiliyor. Yani bunun gibi işte birçok şey, mesela bu bıngıldak dediğimiz hani her bebeğin bu baş kısmında bir açıklık vardır. Beyin büyüdükçe baş da büyür. Ama bu belli bir ayda kapanır. Mesela 3 ile 18 ay arasında. Ama tiroid hormonu eksik olan bebeklerde bir bakıyoruz bu çok geniş kalıyor. Hatta çoğu aile diyor ki yani burası bayağı bir geniş ve 2 yaşında mesela hala kapanmamış oluyor.
2 yaşında geç kalınmış oluyor mu peki?
2 yaşın artık çok geç. Yani bunu mümkün olduğu kadar erken evrede tanımak gerekiyor. Zaten o tarama testlerinin yapılma nedeni bu. Ama yine de mesela baktık ki bir çocuk güzel büyürken bir anda boyu uzamamaya başladı. Bir anda kabızlık sorunu gelişti. Bir anda mesela bebek sürekli uyuyor.
Yani çok bir halsiz, çok bir bitkin, beslenme sorunları başladı. Bunların hepsinde yani kısaca her kan aldığımız durumda biz hep tiroid hormonuna da mutlaka bir bakıyoruz.
Fiziksel sıkıntılar şöyle dursun, bir de zihinsel problemlere de yol açıyor değil mi?
Zihinsel problemler tabii ki çok önemli. Ve bir de o beyin gelişimi en hızlı ilk 3 yılda. Özellikle de bunun hayatın ilk bir yılı daha da kıymetli. Yani biz bebeği ne kadar erken yakalar bu hormona başlarsak bu sıkıntıyı görmemiş oluyoruz.
Kız çocukları daha dezavantajlı bir noktada sanıyorum bu hormon açısından. Neden böyle?
Şöyle bazı hastalıklar genetik olarak zaten kızların vücuduyla erkeklerin vücudu bayağı bir farklı. Yani hatta hastalıklar da mesela bir cinste daha çok gözüküyor. Yani mesela romatizma kızlarda daha sıkken işte bu bel kemiğini tutan ankilozan spondilit dediğimiz bir romatizma türü var. O da erkeklerde daha sık. Skolyoz mesela kızlarda çok sıkken erkeklerde çok daha az. Tiroidde de durum şöyle, kadınlarda 2 kat daha sık gözleniyor. Yani tamamen östrojen ve diğer hormonların etkisiyle.
Tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Aile bir takım şeylerden şüphelendi, belirtilerden, çocuğum büyümüyor dedi. Size geldi. Nasıl tanı konuluyor?
Şimdi her çeşit durumda mesela büyüme geriliği tanısıyla gelen her çocukta işte kansızlığı mı var, böbreği mi iyi çalışıyor, karaciğeri ne durumda? Yani tüm bunları tararken tabii ki büyüme hormonuna da bakıp muhakkak tiroide bakıyoruz. Muhakkak. Aynı şekilde bu tiroid sorunu o kadar sık görüyoruz ki mesela bebeklerde 1 bölü 1500 dedik ama çocuk büyüdükçe mesela genç kızların neredeyse %10'unda tiroid problemi var. Daha da büyüdükçe yaş 3 kişiden birinde, yani mesela 40'lı 50'li yaşlarda neredeyse her 3 kişiden birinde tiroid bir garip çalışabiliyor. Yani ve bu nedenle hep şeyi öneriyoruz. Herhangi bir nedenle kan almak gerekiyor. İşte diyelim ki çocuk aşırı hasta, ateşi çok yüksek, düşmüyor. Zaten kan alıyoruz. Tiroide de ne durumda diye muhakkak o hormona da bakıyoruz. Yani erken yakalama veya da ileride bir sorun olup olmayacağını anlama açısından.
Her zaman erken teşhisin önemi ne dikkat çekilir.
Evet, evet, çok önemli.
Bu noktada da çok önemli. Peki tedavisi nasıl oluyor?
Eksikliğinde mesela şimdi bunun da bir düzeyleri var. Yeni doğan bebekse muhakkak hemen tiroid hormonu başlanıyor. Tiroid hormonu başlanıyor. Tabii bu arada da aslında Anne karnındaki bebeği koruma açısından, çünkü tiroid hormonu beyin gelişimi için çok önemli dedik ya, anne karnında da bebeğin beyninin büyük bir kısmı gelişiyor. Onun için ne yapılıyor? Hamile olan annelerin hepsine muhakkak hamileliğin belli evrelerinde tiroid hormonu bakılıyor. Eğer annede bir eksiklik varsa anneye hemen tedavi başlanıyor ki anne karnındaki bebek kötü etkilenmesin. Annede böyle bir şey varsa, hani bir eksiklik veya da başka bir hastalık tiroidle ilgili, o bebeklere hani yeni doğan döneminde taradık, daha sonra mesela birkaç ay geçince tekrar tarıyoruz. Yani etkilenmemiş olması açısından ve bebek doğar doğmaz eksik bulduk, tedaviye başlıyoruz. Belli aralıklarla kan alarak bakıyoruz verdiğimiz hormon yeterli düzeyde mi? Çünkü bazen de şöyle bakıyoruz, geçici tiroid eksikliği olabiliyor bebeklerde. Zaten o bebeklerde bir bakıyoruz bir müddet sonra tiroid hormonu çok yeterli düzeyde, onlarda da yavaş yavaş ilacı kesiyoruz. Yani bebeklik döneminde muhakkak hormon ama yaş birazcık daha büyüyünce, mesela dedik ya genç kızların onda birinde tiroid sorunu var. Şimdi dünya çocuklarının %70'inde de fazla kilo sorunu var. Fazla kilo bir müddet sonra insülin direnci, yani veya da diyabet öncesi durum muhakkak tiroidin çalışmasını bozuyor. Özellikle genç kızlarda o dönemde bir kilo artışı olursa tiroid hormonuna bakıyoruz ve baktık ki çok hafif bir eksiklik var. Daha çok yeni başlamış bir durum var. Mesela öyle bir durumda sıkı bir diyete sokuyoruz hastayı. Yani o yaştakileri veya da daha büyük yaştakileri ve diyetin amacı insülin direncini kırmak, tek yönlü beslenmeleri engellemek, guatr yapabilecek bir takım besinleri vermemek ve eğer beslenmeyle eğer hasta diyetine sıkı dikkat ederse çoğu tiroid hastalığı o dönemde bozulmadan geri dönebiliyor. Ama bu çok erken dönemde. Artık iyice tiroid bozulmuş ve eksiklik gelişmişse o noktada hayat boyu bu ilacı hani replasman diyoruz, eksik olanı yerine koymaktır bu. Hasta her gün düzenli bir şekilde ölene kadar tiroid ilacını alıyor.
Peki tiroid ve iyot arasında nasıl bir bağlantı var?
Şimdi şöyle, iyot tiroid hormonu yapımı için şart bir eser eleman.
Ve şöyle bir şey var. Fazla alınırsa tiroidi bozuyor. Eksik alınırsa gene tiroidi bozuyor. Yani eksik alınırsa tiroid hormonu yeterince sentezlenemiyor ve eksiklik oluyor. Fakat fazla alınırsa da bu sefer bir nevi o da hormonu baskılıyor, gene eksiklik gelişebiliyor. Yani onun için hani böyle hep şeyi duyarız böyle sosyal medyada. Aman tiroid damlası, yani tiroid damlası dediğim yani iyot damlası.
Hı hı.
İşte suya her gün 10 damla karıştırın. Hem mikropları öldürüyor hem de tiroidiniz çok iyi çalışıyor. Yani belki o kişi zaten yeterince iyotu vardır. Böyle bir şey yaptığımızda durduk yere hastayı tiroid hastası haline getirebiliriz. Yani onun yerine hep hastalara ne diyoruz? Tek öğünlü beslenmeyin. Haftada 2 öğün mutlaka balık yiyin. Çünkü balıkta yeterince iyot şeyi var. Bir de zaten deniz kenarında yaşıyorsak havayla da bir miktar iyot alabiliyoruz.
Hı hı.
İyotlu tuz da kullanıyorsak dışarıdan herhangi bir iyot takviyesine gerek kalmıyor.
Gıdalar peki tek başına yeterli oluyor mu bu eksikliği gidermede? En sevdiği besinler nelerdir tiroid hormonunun?
Şimdi tiroid hormonu iyotlu besinleri seviyor. Şimdi mesela yosun iyi bir kaynak. Deniz ürünleri çok iyi bir kaynak. Ondan sonra bir miktar kuru yemişlerde oluyor. Fakat burada en önemli şey hep aynı besini yememek. Yani mesela işte diyelim ki çok fazla miktarda diyelim ki ceviz de var. Yani biz hep ceviz yersek o da bir müddet sonra başka bir eksikliğe veya da vücutta toksiteye, zehirlenmeye yol açıyor. Yani dengeli bir şekilde her şeyden yiyor olmak önemli. Yani haftada mesela 2 öğün balık yiyen birinde iyot eksikliği olamaz.
Hı hı.
Deniz kenarında yaşayan biri anormal tabii hani bir acayip bir rejimde değilse onda da böyle bir eksiklik olmaz.
Deniz ürünleri sevmiyor diyelim. Yine de hı hı.
Sevmiyor, iyotlu tuz kullanacak. Evet, yani o oradan günlük ihtiyacını alabiliyor.
Bu arada seveni de çok, sevmeyeni de çok. Brokoli de galiba.
Evet. Şimdi brokolide şöyle bir şey var. Brokolide yeterli miktarda iyot var. Ama biz şimdi brokoli çok yararlı deyip sabahtan akşama kadar yalnızca tek yediğimiz sebze brokoli olursa bu da sonunda tiroidi bozar. Yani hani muhakkak muhakkak günlük hayatımızda diğer sebzelere de yer vermek zorundayız.
Hı hı.
Yani tiroidin sevmediği birkaç şey var. Biri şeker, Yani insülin direncini sevmez, bozulur yani. Ondan sonra diğer taraftan da işte guatrojenik dediğimiz, yani guatr yapan besinler var. Mesela nedir bunlar? Kara lahana. Kara lahana tek başına son derece yararlı bir şey. Yani biz haftada bir kara lahana yedik, tiroidimiz bozulmaz. Ama öğlen yedik, akşam yedik ve bunu aylarca senelerce yedik, o zaman bozulur.
Devamlı olursun.
Aynı şey gibi, brokoli gibi. Soya, mesela soya tehlikelilerden biri. Zaten soyayı normalde biz sevmiyoruz. Neden? Mesela şimdi son dönemlerdeki yine moda olan şeylerden bir tanesi işte soya sütü içmek. Ama yani soya kesinlikle guatr yapıyor. Yani hipotiroidi yapabiliyor. Hani soyayı birazcık uzak durmakta fayda var. Zaten çok GDO'lu bir besin. Yani yararlı bir şey yapayım derken zararlı bir şey yapmamak gerekiyor.
Aslında vejetaryen beslenmede sık tercih ediliyor.
Vejetaryen beslenme de önemli şey. Yani hep çünkü tüm proteini soyadan almaya kalkarlarsa o tiroid bozulur.
Hı hı.
Onun yerine bir sürü farklı baklagiller, bir sürü farklı kuru yemişler, bir sürü farklı kökler, baharatlar. Yani bunları böyle eğer bir kombinasyon ve karışım şeklinde, yani her gün farklı bir takım şeyler yenilirse o zaman ne tiroid bozuluyor ne de herhangi bir eksiklik oluyor. Yani şöyle mesela acayip diyetler var. Yani bir anda işte diyor ki ben 2 haftada şu kadar kilo vereceğim. Yani böyle acayip diyetler yine tiroid hormonunu bozuyor. Yani sağlıklı besleniyor olmak lazım ki tiroid bezi iyi çalışabilsin. Mesela yeterli protein almayan birinin tiroid bezi bozulur. Çok şekerli karbonhidratlı gıdalarla beslenen birininki yine bozulur. Hep aynı şeyle beslenen birininki yine bozulur.
Hı hı.
Öyle düşünmek gerekiyor.
Aslında bir bumerang gibi hormonu bozuluyor, kilo alıyor.
Evet. Evet.
Kilo aldıkça diğeri tetikleniyor, değil mi?
Diğeri tetikleniyor. Evet, kötü bir şey oluyor.
Okullar da açılmışken ailelere ne önermek istersiniz? Çünkü halsizlik yapıyor, işte isteksizlik yapabiliyor. Ailelere neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle, eğer daha büyük yaştaki bir çocukta, yani nedeni açıklanamayan yavaş yavaş bir kilo artışı olursa, işte mesela çocuk sürekli depresif, yorgun, motivasyon eksikliği var, çok uyuyor, sürekli uyuyor. Mesela konsantre olamıyor. Yani o bir anda, yani dersleri çok başarılı olan bir çocuk, işte saçı Dökülüyor veya da kolay kırılıyor, tırnakları kolay kırılıyor, cildi kuru, bir anda egzemalar baş gösteriyor. Yani bu tür bulguların kabızlık olduğu, yani bu tür bulguların varlığında aile biraz hani bir kan testi yaptırıp hani nesi var? Çünkü birçok hastalıkta bunları yapabiliyor. Mesela demir eksikliği de bu bulguları yapabiliyor, kansızlık yapıp. Ama aynı şekilde de eğer bir çocukta demir eksikliği varsa tiroid hormonu da bozulup az salgılanmaya başlayabiliyor. Yani bu veya da yine tüm bunlar mesela insülin direnci yapabiliyor. Çünkü hiç hareket etmiyor. Zaten metabolizma bozuldu. Yani tiroid bozulunca şeker metabolizmasını da bozabiliyor.
Aslında bir değil birden fazla belirtisi var. O noktada aileleri biraz uyanık olmaları gerektiği vurgusunu yaptınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.